A K P iktidarının Sayıştay raporu temizliği. Öğretmenler ihraç korkusu yaşıyor. Çorlu tren faciasının yeni görüntüleri ortaya çıktı. Günün haberleri başlıyor. Eğitim-Sen yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü öncesi öğretmenlerin ekonomik ve mesleki sorunlarına bakış anketini yayımladı. Ankete katılan öğretmenlerin yüzde yetmişi kanun hükmünde kararnameler aracılığıyla yürütülen ihraç politikasından dolayı işinizi kaybetme korkusu yaşadınız mı sorusuna evet yanıtını verdi. iki bin dört yüz yirmi dört öğretmenle yapılan anketin sonuçlarına göre öğretmenlerin yüzde elli yedisi aldığı maaşın yaptığı işin karşılığı olmadığını söylerken yüzde yetmişi daha iyi bir teklif gelirse öğretmenliği bırakabileceğini ifade etti. Anket sonuçlarını değerlendiren Eğitim-Sen Genel Başkanı Feray Aytekin Aydoğan, yarın yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü. Yarın mesleği ve öğrencileri elinden alınan, güvencesiz istihdamla düşük maaşlarla çalışmaya zorlanan, mesleği itibarsızlaştırılan, siyasi iktidara itaat etmesi istenen, işsizliğe mahkum edilen, yarınımız ne olacak kaygısına terk edilen öğretmenlerin günü sözlerini kullandı. Çorlu'da sekiz Temmuz'da yirmi beş kişinin öldüğü, üç yüz kırk kişinin yaralandığı tren faciasının kamera görüntüleri ortaya çıktı. Görüntülerde çukura düşme anında makinistlerden biri oturduğu koltuktan sıçrayıp kafasını tavana çarparken ikinci makinist de koltuğundan düşüyor. Makinistler treni durdurduktan sonra kokpitten çıkarak yardıma gidiyor. Bilirkişi raporlarına da giren görüntülerin göçün tren geçerken değil, önceden meydana geldiğini bir kez daha ortaya koyduğunu açıklayan mağdur avukatlarından Turan Hançerli, topraktaki yumuşamanın selle ve yağmurla ilgisi yoktu. Günlerdir sürüyordu. İhmal önceden tespit edilebilir ve kaza önlenebilirdi. Bakım ve kontrol yükümlülüğünün yerine getirilmemesinden kaynaklı ağır bir ihmal var sözlerini kullandı. A K P iktidarını skandalı örtmekle suçlayan aileler de tren faciası ile ilgili iddianamenin hala hazırlanmadığına dikkat çekiyor. Sayıştay'ın özellikle A K P'li belediyelere ilişkin tespit ettiği skandalların yankısı sürerken raporlarda imzaları bulunan Sayıştay görevlilerine yönelik baskı ve görevden almalar hız kazandı. Bu kez de İstanbul belediyelerinin denetlenmesinden sorumlu olan ve A K P'li belediyelerin yolsuzluklarını ortaya koyan raporda imzası bulunan Sayıştay on beşinci Grup Başkanı Sezgin Eren görevden alındı. Sezgin Eren'in görevden alınması ile ilgili açıklama yapılmadı. Daha önce de Sayıştay raporlarını hazırlayan denetim işlerinden sorumlu Başkan Yardımcısı Fikret Çöker, skandalların muhalefet tarafından meclis gündemine taşınmasının ve medyada yer almasının hemen ardından görevinden alınmıştı.
Siyasi talimatla bu suça ortak edilen kamu görevlileri hakkında suç duyurusunda bulunacağız.
Çok açık iddialar bunlar. Usulsüz satın almalar, ihale dışı hizmet alımları ve abes düzeyde, utanılacak düzeyde kişisel harcamalar sanki belediye hizmeti gibi, kamu hizmeti gibi sunulmuş.
Gıda firmalarının zam yapmama gerekçesiyle ürünlerinin gramajlarını azaltmasının ortaya çıkmasının ardından tuvalet kağıtlarının rulolarının genişletildiği, rulolara daha az kağıt sarıldığı belirlendi. Kağıtların on santimetre olan eni de dokuz buçuk santimetreye, on iki buçuk santimetre olan tek bir yaprağının uzunluğu da on iki santimetreye düşürüldü. Durumu fark ederek sosyal medya hesaplarında paylaşan vatandaşlar şikayetlerini rulonun genişletildiğini tesadüfen fark ettik. Önceden boş ruloların içine küçük çocukların eli giremezdi. Şimdi kollarına kadar giriyor. Ayrıca rulonun içi genişlediği için astığımız yerden düşüyor sözleriyle dile getirdi.
Hey! Aa!
Tunus'ta memur maaşlarına zam yapmama kararı alan hükümete son kırk yılın en büyük kamu greviyle karşılık verildi. Ülkede ulaşım, posta ve temizlik başta olmak üzere birçok alanda hizmetler durdu. On binlerce kişinin katıldığı gösteriler ülke geneline yayılırken okullarda ve üniversitelerde dersler yapılmadı. Eylemlerin merkezi olan başkentteki Bardo Meydanı'nda toplanan on binlerce Tunuslu, ücret artışı lütuf değildir, İş, özgürlük, ulusal onur sloganlarıyla hükümeti istifaya çağırdı. I M F'den iki virgül sekiz milyar dolar borç alan Tunus hükümeti, ücretlerde artış yapmama kararı almış, toplu sözleşme görüşmelerini de durdurmuştu.
ديمقراطية.
Tunus Genel İşçi Sendikası, hükümet I M F'ye ne söz vermiş olursa olsun, bütçe hazırlarken ücret zammını hesaba katmaması kabul edilemez açıklaması yaptı.